Resmi temaslarda bulunmak üzere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bulunan Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ve heyetine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu ve Türkiye Lefkoşa Büyükelçisi Yasin Ekrem Serim eşlik etti. Fidan görüşmede Kıbrıs Türk halkının iradesinin temsil edildiği Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclisi'nde bulunmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Kıbrıs Türk halkının e, iradesinin temsil edildiği Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclisi'nde bulunmaktan büyük bir onur duyuyorum. Burada e, milletin temsilcilerini evinde e, zat halinizle ve e, partilerin temsilcileri olan Başkanlık Divanı üyeleriyle bir araya gelmekten duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Parlamentosu, Kıbrıs Türk'ünün kendi kendini siyasal ve olgun bir sistemle nasıl yönettiğinin tecessüm etmiş halidir.
Bakan Fidan, daha sonra temasları kapsamında Cumhuriyetçi Türk Partisi Genel Başkanı Tufan Erhürman'la bir araya geldi.